Takımları da tebrik ediyoruz. Gerçekten müthiş bir mücadeleydi. Kazanan sayıyı alalım. 398. 300 300 aa, 398. Peki alalım o zaman seni sahneye. Şimdi arkadaşlar, mesela yayın yaptığınız zaman bazen oluyor. Bazen böyle tanıdık bilindik kişilere çıkabiliyor. Yok, pedala basmadım, söz veriyorum. <laughs> Alalım seni sahneye. Aman aman aman. Bana deme, onlara de. <laughs> Hiç ya, olacak iş değil. Böyle alayım seni. Öncelikle tebrikler. Sahne önüne doğru gelelim. Alanla ilgili, burayla ilgili düşüncelerini bize birazcık anlatabilir misin? Gerçekten müthiş bir mücadele oynuyor ve uzun bir gün oluyor.
Bence çok güzel her şey. Buraya bayıldım yani. Bence harika olmuş. Oyunlar da çok çekişmeli ve güzel geçiyor. Herkese başarılar şimdi.
Peki bu turnuvada yani güçlü bulduğun, hani kazanır dediğin, favori olarak gördüğün bir takım var mı? Ne düşünüyorsun?
FF tutuyorum. FF tutuyorum ben.
Neden FF?
Seviyorum yani oyun tarzlarını sevdiğim için FF'i tutuyorum.
Onlar biraz daha kuvvetli geliyor diyebiliriz. O zaman sana ben de ödülünü takdim edeyim. Ödülün içerisinde, paketin içerisinde sanıyorum ki kulaklık var, termos var, çeşitli şeyler var. Birazcık izleyiciler şey oldu, kızdı ama olsun artık, yapacak bir şey yok.
Düştüm yani bir de üzerine. O kadar gözleri kaldı.
Yani artık lütfen. O zaman Ceren, şurada da bir fotoğraf çektirelim seninle de. Alkışlarınızla tebrikler. Bu arada Ceren, bana öyle geliyor ki sadece bu paketle ayrılmayacaksın buradan.
Mobile Legends'ın büyük finalinde <laughs> bizim geleceğimiz basışını istiyorum. Benimle evlenir misin?
Bir alkış daha alalım lütfen herkesten.
İkinizi de <laughs> tebrik ediyorum. Mutluluklar diliyorum. Ne demek? Ya gerçekten güzel bir <laughs> gün oldu. Murano ve Ceren.